on ikinci sınıf tayfam, hazır mısınız? Bugün ikinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı örnek soruları yayınladı. Fatih Hocanıza örnek sorulara uygun bir yazılı sınavı sizlere hazırladım. Eğer hazırsanız hadi gelin tarihten birlikte yüz alalım. O halde gelin birinci soruyla başlayalım. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda yapılan bazı değişiklikler bizlere verilmiş. Mesela anayasada devletin dini İslam'dır ibaresi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılıyla beraber ne yapılmış? Anayasadan çıkarılmış. Ayrıca milletvekillerinin yeminlerinde vallahi kelimesi namusum üzerine söz veririm ifadesiyle değiştirildiğini görmekteyiz. Diyor ki bu değişikliklerin Atatürk ilkelerinden hangisi ile doğrudan ilişkili olduğunu gerekçesiyle birlikte yazın. Şimdi arkadaşlar devletin dini İslam'dır ibaresi kaldırılıyorsa bu laiklik yolunda atılmış bir adımdır. Peki hocam gerekçesi nedir? Niye böyle bir adım atılmıştır? Çünkü laik ülkelerde, laik devletlerde devletin dinlerle herhangi bir bağ ilişkisi olmaz. Dinlere referans almaz arkadaşlar. Dinlere eşit mesafede yaklaşır. O yüzden laiklik diyoruz. Demek ki herhangi bir dini referans almadığı için, bütün dinlere eşit yaklaştığı için, din ve devlet işleri birbirine karıştırmadığı için cevabımız laiklik olacak. Hadi gelin yazalım. Evet arkadaşlar, böylelikle birinci sorumuzu tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim ikinci sorumuza. bin dokuz yüz otuz dört tarihli soyadı kanunu bireylerin bağlı bulunduğu aile işaret etmenin yanı sıra toplum içerisindeki konumunu da güçlendirme açısından önem taşımaktadır. Bu kanunla birlikte ünvan ve lakaplar kaldırılmış, hakçılık, laiklik ve inkılapçılık ilkelerinin sosyal hayattaki etkisi güçlendirilmiştir. Yapılan bu inkılapların Türk milletine sağladığı faydalar hakkında ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar soyadı kanunuyla beraber bir kere bürokratik işlerde, yani devlet işlerindeki karışıklıkları ortadan kaldırmış oldular. Artık insanlar lakaplarla değil soyadlarıyla e, ayrılıyorlardı. Ayrıca ünvanlar ve lakapların kaldırılmasıyla birlikte eşit toplum yapısı da oluşturulmuştur. E çünkü bazılarının ünvanları güzeldi, lakapları iyiydi, bazılarınki kötüydü. Bu da insanlar arasında ayrıma sebep oluyordu. Haliyle birlik ve beraberliğe zarar veriyordu. O zaman soyadı kanunun var olması birlik ve beraberlik duygusunu da artırmıştır. Aynı zamanda çağdaş modern devlet yapısını da güçlendirmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Hadi gelin bunları yazalım.
Evet arkadaşlar, böylelikle ikinci sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim üçüncü sorumuza. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde şer'i mahkemelerin yanında azınlık ve elçilik mahkemelerinde kurulduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buna göre Osmanlı Devleti için hukuk alanında yapılabilecek en kapsamlı çıkarımınızı yazın diyor. Şimdi arkadaşlar e baktığınız zaman şer'i yani dini mahkemeler var, azınlıkları mahkemeleri var, elçilikleri mahkemeleri var. Bu Osmanlı Devleti'nin o dönemde hukuk alanında bir birliğin, düzenin olmadığını, hatta bir kaos ortamının olduğunun bir göstergesidir. Bir yaşanan suç farklı mahkemelerde farklı e, cezalar alabiliyordu arkadaşlar. Bu da hukuk sistemimiz için büyük bir zarardı. Hadi gelin bunları yazalım. Evet arkadaşlar, böylelikle üçüncü sorumuzu da tamamlamış olduk. Gelelim şimdi de dördüncü soruya. Bugünkü hükümetimiz, devlet teşkilatımız doğrudan doğruya milletin kendi kendine, kendiliğinden yaptığı bir devlet teşkilatı ve hükümettir ki onun ismi Cumhuriyet'tir. Artık hükümet ile millet arasında mazideki ayrılıklar kalmamış. Hükümet millettir ve millet hükümettir. Artık hükümet ve hükümet mensupları kendilerini milletten ayrı olmadıklarını ve milletin efendi olduğunu tamamen anlamışlardır. Atatürk'ün bu sözlerinden hareketle Cumhuriyet yönetiminin Türk milletine sağladığı faydalar hakkında neler söylenebilir? Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz Cumhuriyet yönetimiyle beraber milletin egemen olduğunu görüyoruz. Yani millet egemenliği sisteminin güçlendiğini, artı demokrasinin güçlendiğini görebiliyoruz. E bunun yanı sıra e, tüm insanlarımıza, vatandaşlarımıza fırsat eşitliğinin sağlandığını görüyoruz. Aynı zamanda Cumhuriyet'in bağımsız, özgür yaşamamızda da büyük bir rol oynadığını görebiliyoruz arkadaşlar. Hadi gelin şimdi bunların hepsini yazalım. Evet arkadaşlar, böylelikle sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim beşinci sorumuza. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde kabul edilen kanunla Latin harfleri Türkçe'ye uyarlanarak günümüz Türk alfabe sistemine geçilmiştir. Bu uygulama ile hedeflenen amaç nedir yazınız diyor. Evet, Latin alfabesine geçtik ama temel hedefimiz nedir diyor. Şimdi bir önceki alfabemiz Arap alfabesi yazılması, okunulması zordu arkadaşlar. Bu zorluklardan ötürü okuma yazma oranları azdı. O zaman Latin alfabesine geçerek bu işi kolaylaştırarak ana hedefimiz ne olabilir? Okuma yazma oranlarını arttırmak. E haneye okuma yazma oranları artınca işte eğitim çalışmaları artacak, bilimsel çalışmalar artacak, eğitim kültür oranlarını arttırmak hepsi ortak amaçtır arkadaşlar. E aynı zamanda Batı ile uyumu sağlamak için de, çünkü Batı e, Latin alfabesini kullanıyor. E biz de yönümüzü Batı'ya çevirmişiz. O halde Batı ile uyumu sağlamakta bir diğer sebebimiz olacak. Hadi gelin yazalım.
Evet arkadaşlar, böylelikle beşinci soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim altıncı sorumuza. Atatürk, halk sağlığı için esaslı olarak göz önüne alınan önlemler durmaksızın daha iyi duruma getirilmeli ve genişletilmelidir. Sağlık örgütümüzde memleketin gereksinimlerine uygun amaç ve çaba açık olarak görülmektedir demiştir. Atatürk'ün bu sözüyle hangi anlayışın önemi vurgulanmıştır? Şimdi hangi anlayışın önemi vurgulanmış? Bir kere sosyal devlet anlayışın önemine vurgu yapılmıştır. Toplum sağlığını güçlendirmek için devletin bazı temel görevlerinden bahsedilmiş. Bu sağlığı düzeltmek için işte ne gibi önlemler alınması gerektiğinden kısaca bahsetmiş. Demek ki topluma hizmet edilmiş. Arkadaşlar topluma hizmet sosyal devlet anlayışına girer. O halde cevabımız sosyal devlet anlayışıdır. Neden? E çünkü devletin topluma hizmet etmesi gerekir. Toplumun sağlığını düşünmesi gerekir. Hadi cevaplarımızı yazalım. Kıymetli arkadaşlar, böylelikle bugünkü yazılı çalışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu yazılı sorularını hazırlarken, videoları çekerken ciddi emek veriyorum. Fatih Hocanıza destek olmak amacıyla kanalıma abone olup videoyu beğenip güzel yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sosyal Kale ile kalın. Hoşça kalın.